Merhaba, Oto Garaj Bilgisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye'de yıllardır dayanıklılığı ve az arıza çıkarmasıyla ün yapmış en sorunsuz on dizel motoru konuşacağız. Özellikle ikinci el araba almayı düşünenler için bu liste altın değerinde. Hazırsanız o motorları çalıştıralım. birinci. Renault bir nokta beş D C I K dokuz K. Yıllardır Clio'dan Megane'a, Dacia'dan Nissan'a kadar onlarca modelde kullanıldı. Yakıt tüketimi düşük, parçası bol, ustası çok. Turbo hortumu dışında büyük sorun yaşamazsanız dört yüz bin kilometre gider. İkinci Volkswagen bir nokta dokuz T D I A L H B L S. Efsane motor. Golf, Bora, Passat gibi modellerde gördük. Pompa hat tipi enjektör sistemiyle adeta tank gibi dayanıklıdır. Tek dikkat, sahte parçalardan uzak dur. Üçüncü Opel bir nokta yedi City Isuzu üretimi. Astra H, Corsa C gibi araçlarda kullanıldı. Motor Isuzu üretimi olduğu için Japon disiplini taşıyor. Zamanında yağ değişimiyle beş yüz bin kilometreyi gören var. Dördüncü Peugeot Citroen bir nokta altı H D I. üç yüz yedi, üç yüz sekiz, Ford Focus gibi pek çok araçta bu motoru görürsünüz. Yakıtı kokluyor. E G R ve turbo bakımı dışında büyük derdi yok. Temiz kullanılırsa uzun ömürlü. Beşinci Fiat bir nokta üç Multijet. Egea, Doblo, Linea, Panda. Her yerde var. Bu motor Türkiye'de köylere kadar girdi. Ucuza bakım yapılabiliyor, tek zayıf noktası enjektör hassasiyeti. altıncı B M W iki nokta sıfır D M kırk yedi ve N kırk yedi'nin sağlam versiyonları. üç serisi, beş serisi dizel motorlarıyla yıllarca göz doldurdu. Zincir problemi olan versiyonları ayırırsak, özellikle M kırk yedi versiyonu çok sağlamdır. Yüksek performans, uzun ömür. yedinci Toyota iki nokta sıfır D, dört D. Avensis, Corolla Verso ve R A V dört gibi modellerde kullanıldı. Japon dayanıklılığı burada da devrede. Az yakan, az kaçıran, sağlam motorlardan biri. sekizinci Ford bir nokta sekiz T D C I. Focus bir, iki ve bazı Transit Connect'lerde karşımıza çıkar. Yağını koy, mazotunu koy, çalışmaya devam eder. Eski teknoloji ama sağlam işçilik. dokuzuncu Mercedes iki nokta iki C D E on altı yüz kırk altı. Mercedes'in E ve C serisinde çokça gördüğümüz motor. Taksicilerin favorisi. Sorunsuzluğu, bir milyon kilometreyi bulan ömrüyle efsane.
onuncu Hyundai Kia bir nokta altı Kirdi. i otuz, Ceed, Elantra gibi araçlar da var. Düşük yakıt tüketimi ve düzgün bakım ile yüksek kilometreleri rahatça görür. Ustalık bakımından Japonlara yakın. Evet, Türkiye yollarında kendini kanıtlamış en sorunsuz on dizel motor bu şekildeydi. Senin favorin hangisi? Veya listede unuttuğumuz bir sağlam motor mu var? Yorumlarda bizimle paylaş. Videoyu beğendiysen mutlaka beğen tuşuna bas. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.